Değerli basın emekçileri, değerli halkımız, bugün burada bir basın açıklamamız olacak. Basın açıklamamızın esas amacı devletin uzun yıllardan beridir Dersim topraklarında, Dersim'in kutsalları üzerinde oynamak istediği oyunların bu halka, bu topraklara verdiği zararlardır. Bundan birkaç yıl önce Munzur Gözelerine peyzaj çalışması adı altında bir çalışma yapıldı. Munzur Gözeleri talan edildi, ranta açıldı ve sermaye peşkeş çekildi. Bugün görüyoruz ki burada bu manzara bizim tam da karşı çıktığımız gerçeklerin hayata zorla da olsa geçirilmiş olduğudur. Ve bugün aynı zihniyet Alevilerin kutsalı sayılan Munzur Gözelerinde mescit açarak buradaki Alevilere, buradaki inanç sahiplerine yeni bir acı yaşatmaktadır. Bizler mescide karşı değiliz. Bizler camilere karşı değiliz. Ama bu tür araçların siyasi iktidar tarafından kendi politikalarına alet edilerek bir halkın inancına karşı bir saygısızlığın örneği olarak gösterilmesine karşıyız. Onun için de bugün burada yapacağımız basın açıklamasıyla devletin, valiliğin bu tutumunu burada bir kez daha kınayacağız ve açıklamamızı Kadriye Başkanı yapacak. Sözü kendisine veriyoruz.
Basına ve kamuoyuna. Munzur bizim için yalnızca akan bir su değildir. O, hak ile canın buluştuğu kadim bir sırdır. Onun gözeleri nice dervişin gülbangı, nice pirin nefesi, nice anaların niyazıyla yoğrulmuş halkımızın en kutsal mekanıdır. Her damlası lokmadır, her akışı semahtır, her taşı niyazdır. Ancak gönül gözü kör olanlar bu hakikati bilmez. Bugün ise bu kutsal kaynağın kapısına mescit kondurulmuştur. Bizim rızamız olmadan, inancımız gözetilmeden, yolumuza danışılmadan yapılan bu iş, rea hak, Alevi inancını yok sayan, bizleri resmi ideolojinin tekçi inanç anlayışına mahkum etmek isteyen zihniyetin yeni perdesidir. Bu, Şark Islahat Planı'nın güncel bir versiyonudur. Biz biliriz ki rıza kapısı olmadan yapılan her iş zulümdür. Ocağımıza, dergahımıza, ziyaretimize, kutsalımıza ve gözelerimize rızasız el uzatmak doğrudan inancımıza saldırıdır. Bu halkın derdi ibadete değil, dayatmayadır.
Nüfusunun tamamı Rea Aksure'ne ikrar vermiş bir yerleşkede Alevi inancını hukuken tanımayan Türk İslamcı zihniyetin mescit dayatması ne kültürel İslamiyet'e hizmettir ne de samimi bir ihtiyaçtan doğmuştur. Bu dinci, milliyetçi, cinsiyetçi, ideolojik bir tasarımın sonucudur. Uygarlık tarihine baktığımızda akarsular birçok ırmak toplumlar için kutsallık ifade eder. Bu kutsallığın aynı zamanda toplumsal ekoloji ile de ilişkisi olduğu biliniyor. Nil Nehri Afrika için ne ifade ediyorsa, Ganj Hindistan için ne ifade ediyorsa, Munzur'da Dersim için bu anlam bütünlüğünde eksik değildir. Ayrıca belirtmek isteriz ki A K P iktidarı ekokırım politikalarının tamamlayıcı
Sen uyandır. Piro kurbanını versin.
Buraya koyma.
Evet. Canlar, gerçeğe çanağımıza bir kurban vereceğiz. Piro kurmancı kızanı kurmancı. Zazaki, Zazaki bir, Zazaki bir.
Yok, yok, ben Türkçe, ben
Tamam, Türkçe değil. Yansın, yansın bir kere değil.
Biz Zazaca bir örnek verin. Ben Türkçesini veririm. Bir Zazaca
Şu an bu avazı, şu an bu.
Zazaca. Ondan sonra biz Türkçesini veririz.
Zazaca bir kurban.
Zirama,
Allah Allah.
Allah Allah.
Zira Munzur Baba bu.
Allah Allah.
Zira Ana Fatma bu.
Allah Allah.
Na zulmü Mehmet Mara dür bedo.
Allah Allah.
Hak, Pir, ya Hızır, ya Munzur Baba. Ameyme huzur eto. Tuna çirama kabul ke. Mazoneme ki çok der darda.
Allah Allah.
Ee, çıralarımızı Hak aşkına, Pir aşkına, bütün car diyarlarımız Hacı Derviş aşkına yakacağız. Bu zulüm her yerde olduğu gibi bütün kutsallarımıza da yapılmıştır. Ya Hak, ya Hızır, ya Pir, ya Munzur.
Evet değerli canlar, buraya geldik. Bugün e, tabii ki bizim inançlarımızdan, kutsallarımızdan oyun oynuyorlar. Bizler de Alevi toplumu olarak e, burada birlik ve beraberlik içinde dini, dini, ırkı, renki, cinsiyeti ne olursa olsun bizim için insan olmak çok önemlidir. Ama bizim de ricamız bizim kutsallarımızla oynamasınlar. Buralar bizim kutsal mekanlarımız, inanç merkezlerimiz. Aleviler, demokratlar, aydın kişiler hep buraya geliriz, inancımızı yaşarız. Biz camiye de karşı değiliz, mescide de karşı değiliz, kiliseye de karşı değiliz. Ama burası kutsaldır. Burada mescidin işi olmayacaktır. Giden canlarımız gitsinler e, e, niyaz, e, namazlarını gitsinler camide kılsınlar. Ama bizim inanç kutsallarımıza lütfen ricamız serbest bıraksınlar. Çırağımız yansın, yakılsın düzgün baba aşkına. Çırağımız yansın, yakılsın pirlerin aşkına. Çırağımız yansın, yakılsın Bozatlı Hızır aşkına. Çırağımız yansın, yakılsın Hakk'ın rahmetine kavuşmuş olan tüm buradaki canlar aşkına. Çırağımız yansın, yakılsın yolumuzun, birliğimizin, dirliğimizin aşkına. Çırağımız yansın, yakılsın Bozatlı Hızır aşkına. Nuri Nebi, Kerem Ali, Gülben Gün Keracı Bektaşi Veli. Gerçek erenlerin demine hü, mümine ya Ali, ya Ali. Evet, delilimizi uyandırıyoruz. Birliğimizin, dirliğimizin aşkına değerli canlar. Ya Hızır, ya Hızır Ali.
Nada itikatı mo. İta şey yok. İtikatı on iki imamano İmam Hasan, İmam Hüseyin, Kazım Musa, Murtaza Rıza aşkına. Üçler, beşler, yediler aşkına biz buraya gelmişiz. Yardım etsin. on iki imam herkese yardım etsin. Bu ocağımız sönmesin. Allah ne vaziymi ki bu şeyi kaldırsın yani.
İktidara bulaşmayan, ahlaki politik olan, edep erkanla yaşayan, doğasını, bireyini, toplumunu kutsallaştıran, toplumsallığını inşa eden, ötekileştirilmeyen, eril zihniyete karşı gelen bütün inanç sistemlerini biz hak yolu süreyi olarak kabul ediyoruz. Bundan dolayıdır ki İslamiyet'in demokratik paydası ve kültürel İslam'ı yaşayan canlarımızın gelip mutavazi bir şekilde burada kendi ibadetlerini bu doğanın üzerinde yapmaları bize manevi güç katar. Şey, işte Ali Ekber Piro. Ee, gelin pirler gelsinler buraya, analar. Bir kadın canımız da kurbancı çerağı uyandırsın. Ali Ekber Piro da bir kurban versin çerağa. Piro.